Demirdağ, Abdülkadir Taş, Suna Demirci, Süleyman Demiray, Türker Doğan, Abdullah Doğru, Tevfik.
Gerçekten şöyle 4,5 yılı geride bıraktığımızda yani hakikaten hepimizin abisiydi. Tecrübesiyle, olgunluğuyla, mekanı cennet olsun. Çok fazla bir şey söyleyemiyoruz. Dün de bazı meclis üyesi arkadaşlarımız da oradaydı. Cenazesine katıldık. Son görevimizi ifa ettik. Hepimizin başı sağ olsun. Aslında Adana gerçekten önemli bir siyasi deneyimi kaybetti şu anda. Öyle bakıyorum ben olaya. Ve ailesine de bir kez daha başsağlığı diliyorum. Geride kalanlara sabır diliyorum.
Benim buradaki vurgulamak istediğim konu, düşünün evinizde bir cenaze var. Bir büyüğünüz, bir kardeşiniz, bir abiniz vefat etmiş. Bunun daha ötesinde ne olabilir ki? Ne konuşulabilir ki? Yani burada biz neyi tartışabiliriz ki? Yani bugün belediyeyi yerden yere vursak veya belediyeyi en üst noktaya taşısak ki ne olacak? Bizim kaybettiğimiz bir değer var. Biz bu değerin farkında olmalıyız. Gidip gidenlerin de geri gelmediğini bir kez daha gözden geçirmek durumundayız. Güven abi de bu anlamda bizim için çok önemli bir değerdi. Özelde benim için çok önemli bir değerdi. Ondan çok feyz aldığım konu oldu. Bizim grubumuzun da eminim bunda hep hemfikirizdir. Otokontrol mekanizmalarından biriydi. Bize hep yön vermeye çalışan, hep doğruyu gösteren, hiçbir zaman yanıltıcı bilgi vermekten kaçınan dosdoğru bir insandı.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kadir Bey'in sözlerinin tamamına katılıyorum. Güven abiden daha farklı konuşulacak bugün bir ortamın olduğunu zannetmiyorum. Güven abi bizim için bir değerdi. Benim için daha ekstra şeyleri vardı. Bir anımı da paylaşmak istiyorum. Epey şey paylaştı benimle ama ilk yeni seçilmişiz. İşte ben de belediye başkan vekili vekalet edebilirim edememizin tartışıldığı dönemler. İşte herkes daha agresif biraz meclis üyeleri falan. Benim canım sıkıldığını gördü. Hani bir terk edildi geldi meclisteki arkadaşlarımız. Beni bir gün bir kenara çekti. Dedi ki taze bardağın dedi suyu sert olur dedi. Kafanı yorma dedi. Bunlar geçer dedi. Bunlar bu atmosferde olan şeylerdir. Ciddi bir tecrübeydi. 70 yıllık bir tecrübeydi.